Merhabalar Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazır yufkadan börek tarifi paylaşacağım. Böreğimin bir kısmını derin dondurucuya kaldıracağım. Ee, çok kolaylık oluyor. Ani bir misafirde, kahvaltıda hemen çıkarıp pişirebilirsiniz. Ben böreğimi kıymalı yapacağım. Şöyle iki yüz elli gram kadar kıymam var. Bir tane orta boy soğanı küçük küçük doğradım. Bunları kavuracağım. Ee, burada da beş tane yufkam var. Yufkam el açması. Ee, böyle el açması yufka kullanırsanız çok daha iyi olur böreğiniz her zaman. Ben e, kıymalı kullanacağım ama iç malzeme isterseniz peynirli, patatesli, ıspanaklı, pırasalı, e, istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz iç malzeme olarak. Hızlıca bunu da göstereceğim. Pişireceğim tavaya aldım. Tavanın altını açtım. Kıymaları ilave ediyorum. Ben dondurucudan çıkartmıştım. Çok hafif buzu var. Şimdi direkt kıymayı koydum. Bu birazcık şöyle kavrulsun. Hem biraz çözülsün. Kıymayı üç beş dakika şöyle kavurdum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Zaten biraz da soğanla kavrulacağı için pişecek de börek olarak içine koyduğumuzda da birkaç dakika kavurmanız yeterli. Şimdi soğanı ilave ettim. Soğanla da kavuruyorum. Soğanlar da kavrulduktan sonra baharat ilave ediyorum. Birer çay kaşığı koydum. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biberi. Bunu da kavuruyorum şöyle bir dakika kadar aslında karıştıracağız. Ve iç harcımız hazır olacak. Şöyle bir tutam kadar maydanoz doğradım. Onu da ocağı kapattıktan sonra ilave edeceğim, karıştıracağım. İç malzemem hazır olacak. Ocağın altını kapattım. Maydanozu da ilave ediyorum. Hemen karıştıralım. Maydanoz da çok yakışıyor böyle iç malzemeye. Şimdi iç harç biraz soğurken ben de yufkaları keseceğim. Burada beş tane yufka vardı. Hepsini böyle üst üste serdim. Tek tek kesmenize gerek yok. Ortadan ikiye kesiyorum yufkayı. Çok incecik yapmayacağım. Ee, bunu da şöyle dörde böleceğim. Bu her böldüğüm parçayı da ikiye bölüyorum. Her bir yufkayı sekize bölmüş oldum. Yani kırk tane börek elde edeceğim. Yufkaları kestim ve kenara aldım. Şimdi içerisine, yani yufkaya süreceğim bir sos hazırlayacağım. Burada bir şişe maden suyu var. Bir çay bardağı da ben zeytinyağı ve sıvı yağı karıştırdım. Böyle kaseye alıyorum. Böyle dikkatli bir şekilde maden suyunu döküyorum.
Karıştırıyorum. Bunu yufkalara süreceğim. Hepsine süreceğim. Sonra iç malzemeyi koyup saracağım. Şöyle sürdüm. Bakın her tarafına iç malzemeden koyuyorum. Tam ortasına. Çok incecik yapmayacağım. Biraz böyle daha kalın. Fırında pişireceğim ben. Tavada pişirirseniz böyle yumuşak olabilir şey, kızartırsanız. Böyle ortasına koydum. Yufkaları büyük büyük kestim o yüzden. Böyle kapatıyorum ve sarıyorum. Çok sıkı yapmıyorum sararken de. Gevşek gevşek bırakıyorum. Ben şöyle böreklerin hepsini saracağım. Burada belki iç malzemem yetmeyebilir, kıymalı harç. Ee, hemen peynirim var. Peynir, lor, evinizde ne varsa onunla devam edelim. Ee, kıymalı harcım bitene kadar böyle bununla saracağım. Yine peynirliyi de tabii sararken bu sostan süreceğim. Ben şimdi yufkalar bitene kadar yapıyorum. Böreklerin hepsini sardığım böyle tepsiye koydum. Şu kalan e, maden suyu ve yağ karışımını üzerine şöyle süreceğim. Birazı dediğim gibi kıymalı, bu kısım kıymalı. Şurayı da peynirli yaptım. Bunu ziyan etmeyelim, hem daha güzel olur dışı da. Süreceğim böyle, biraz beklesin. Bu suyu zaten çekecek güzelce. Sonra da bir sekiz on tane pişireceğim sizlere göstermek için. Böyle hepsini döktüm. Şimdi beş on dakika dinlensin, daha sonra pişirelim. Börekleri şöyle bir beş on dakika beklettim. Artık pişireceğim. Ee, şöyle on tanesini pişireceğim. Ee, kalanını da buzdolabı poşetine koyacağım. Kıymaları ayrı bir poşete koyarım. Peynirlileri de ayrı. Bunu görebilmeniz için hani piştiğinde nasıl oluyor diye. O yüzden pişiriyorum. Yumurta sarısı sürüyorum bu arada üzerine. Fırınımı da açtım. iki yüz derecede önceden ısınıyor. Yumurta sarısı sürdüğüm börekleri şimdi fırına koyacağım. Güzelce kızarıncaya kadar fırında tutacağım. Şimdi bu börekleri de zaten belli oluyor kıymalılar üzerinden. Bunları ayrı poşete koyacağım.
Börekleri fırından çıkardım. Bunları da derin dondurucuya kaldıracağım. Bakın çok güzel oldu. Rengi şahane, çıtır çıtır. Bu kıymalı olandı. Çok sıcak daha. Elim yandı hatta. Bakın nasıl çıtır. Ve yapımı çok kolay. Bunları da çıkardığınızda yumurta sarısı sürerek hemen iki yüz derecede önceden ısıttığım fırınınıza koyup hemen pişirebilirsiniz. Bugünlük videomun sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.